Evet, şu anda FC MINaKO takım oyuncularıyla beraberiz. Kaptan ve diğer oyuncular da burada. Haydar çok güzel bir gol attı. İki asist yaptınız. Neler düşünüyorsunuz?
Valla öncelikle maçı kazandığımız için mutluyuz. Güzel bir maç oldu, iyi bir mücadele. İki takım da çok iyi performans sergiledi. Bu kadar diyecek başka bir şeyim yok. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum bu arada.
İlk maçta biraz hayal kırıklığına uğradık ama bu maçta telafi ettik. Biraz fark yemiştik ilk maçta. Ama acemiydik tabii, ilk maçın acemiliğinden oldu. Bundan sonra daha iyi sonuçlar alacağımıza inanıyorum yani.
Takımı tebrik ediyorum. Güzel maç oldu. Takımımız daha yeni. Yeni yeni ısınıyoruz birbirimize. Daha iyi olacak ilerideki haftalarda. Takımı tebrik ediyorum. Rakip takımı da tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. Başarılarınızın devamını dilerim.